Arkadaşlar herkese selamlar. Yepyeni bir mobil oyunla daha karşınızdayım. Yeni bir hayatta kalma mobil oyun var arkadaşlar. Şimdi bunu sizlere tanıtmaya çalışacağım tabii ki elimden geldiğince. Arkadaşlar böyle bir hayatta kalma oyunu Project Island, Island diye okunuyor. Tabii ki tam olarak nasıl okunduğuna emin değilim ama böyle okunuyor arkadaşlar, onu söyleyebilirim. E, şimdi böyle bir hayatta kalma mobil oyun var. İndirme linki açıklamalarda olacak. Beğenirsiniz veya indirirsiniz, size kalmış arkadaşlar. Ben yine de böyle yeni bir oyun çıktığı için sizlere tanıtma gereği duyuyorum. Ve bakalım neler olacak, oyunda neler yapabileceğiz, hep birlikte göreceğiz. Odun mu kalmadı? Herhalde odunumuz kalmadı arkadaşlar da bakarız. Şimdi odun da toplayacağız. X P'ler verdi. Yeni hediyeler, ödüller, bilmem neler verdi. Şimdi ben... O burada hayvan falan da mı var? Olabilir lan, bir saniye. Bu hayvan geyik mi? Geyiği e, baltayla kaçma. Allah ulan kafa atıyor. Bir dakika, kaçma kaçma kaçma. Oğlum bir vuramadım. Heh, tamam. Oha ne düşürdü lan, post düşürdü. Ayı postu gibi görünüyor lan aynı. <laughs> Yağ falan düşürdü. Şimdi şu ağacı kırabiliyor muyuz? Lan bu ağacı kırmak da iki gün sürer herhalde. Baltam kırılır bunu kırana kadar. Baksana ne kadar kalın gövdesi var. Ama bize bayağı şey verir. Hani nedir onun ismi arkadaşlar? Bayağı malzeme, odun verir diye düşünüyorum. Baksana kırması iki gün sürüyor neredeyse. Ama odunlarımızı bayağı topladık. Yine de kırayım, sizlere göstereyim. E, haritayı falan göstereceğim. Bazı hatalar var oyunda arkadaşlar. Herhalde online de oynanıyor, onu söyleyebilirim. Çünkü ekranın en sol köşesinde mikrofon ve hoparlör seçenekleri var. Yani online da oynanabilir büyük ölçüde. Harita böyle arkadaşlar. Yani büyük bir haritası var. İdare eder bence. Bu muhtemelen online'da oynanıyordur. Şimdi şuraya gidiyoruz. Evimizi yapacaktık. Yani ilk evimizi şuraya bir inşa edelim arkadaşlar. Şöyle gidelim. Su içme, su sazma bilmem ne olayları var mı inanın bilmiyorum. Bakmak lazım onlara arkadaşlar. Ee, şöyle craft edelim. Şuradan e, şunu yerleştirelim. Ee, onun dışında ne yerleştirebiliriz? Bu üçgen oluyor. Merdiven var. Oğlum bizim şurada şey yapamıyor muyuz ya? Duvar öremiyor muyuz? Du- duvar. Duvar. Bilmiyorum. Ha, duvar burada. Lan bazı seçenekler görünmediği için maalesef arkadaşlar bazı seçenekler görünmüyor. Bu muhtemelen online'da oynanıyor arkadaşlar. Yani oyun içi ses mikrofon olduğuna göre ya arkadaşlarınızla oynarsınız ya da dünyanın herhangi bir yerindeki diğer oyuncularla aynı haritada falan oynarsınız diye düşünüyorum. Şöyle kendimize evimizi yapalım.
Kapı girişi yapmadık yalnız. Şu ortayı kapı girişi olarak bırakayım. Kapı şu mu? Bu olabilir, bilmiyorum, emin değilim. Kapı şu olabilir. Aynen, ulan bunu kırmamız gerekecek. Bak işte kırma olayı nasıldı? Bir saniye. Şunu bir çözelim bir saniye. Ee, şunu bir dakika, şunu çıkaracağız buradan. Ama nasıl? İşte kırma olayı, bir dakika. Bunu çöp, geri dönüş. Heh, tamam buldum. Ee, şimdi kapımız şu. Tamam. Tavanımızı yapalım arkadaşlar. Pencere de yapmamız lazım aslında da. Mesela şuraya bir pencere yapalım arkadaşlar. Şunu ben bir çıkarayım şuradan. Şuraya pencereli bir tane yapayım. Tamam. Pencereli olması daha güzel olur değil mi? Tamam. Mükemmel. Mükemmel. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Şunu da şuraya yerleştir. dört, üç tarafımızı da pencere yapalım. Şunu da kaldır. Pencereyi buraya da yerleştirelim. Okey. Şimdi tavanımızı yapacağız. Tavan hangisi acaba? Şu mu tavan yine? Yok, bu değil. Tavan bu mu? Bu değil. Kısa şey bunlar. Bunlar kısa. Kısa yapmak için tavan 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 arıyorum şu anda. Herhalde bu. Tavan bu. Tamam. Tavan bulduk. Güzel. Koy abi, yerleştir. Bunu da yerleştir. Ee, şöyle oğlum odunumuz mu kalmadı? Yok, var. Tamam, yerleştir. Yerleştir. Güzel. Ee, katamadım mı? Bir, bir şey yanlış oldu herhalde, bilmiyorum. Ya da olmadı. Çünkü bir ses geldi. Kattım gibi. Tamam. Bura tamam. Evimiz tamam. Ama pencere mesela arkadaşlar, yani pencereleri kapatmanın bir yolu var mı? Merdiven var. O var, bu var. Tamam, okey. Tamam, gerisini göremiyoruz. Bu arada seçenekler biraz enteresan. Şimdi bu kapıyı açtık. Otomatik açılıyor zaten kapı. Şuraya bir de merdiven koymamız lazım. Yoksa çıkamayız abi buradan. Heh, bu merdiven olur mu buraya? Herhalde olur değil mi? Tamam, merdivenimiz var. Kapımız otomatik açıldı. Mesela kapıyı kilitlemek için şifre falan gerekiyor mu? Kapı. Bilmiyorum. Şifreli kapı da yapılabilir belki. Emin değilim arkadaşlar. Zaten otomatik kapanıyor. İlk evimizi yaptık. Onun dışında oğlum yağ mı yedik? Ne yedik? Bunun ismi ne mesela? Ulan attım mı lan? Çantamıza bakalım. Etimiz var. E, craft edeceğiz yani bazı şeyleri ocak mocak pişirmek için bazı şeyleri craft edeceğiz mecbur. Giysi falan da yapmamız lazım kendimize. Yani e, craftlerde ocak bilmiyorum. Emin değilim arkadaşlar. Ocak yapma olayları nasıldır? İşin açıkçası bilmiyorum ama sizler yorumlar kısmına yazarsınız. Bakalım su içme olayları var mı? Şurada bir tane bir şey gördük. Alalım, toplayalım. Nedir bu? Odun topluyor. Oha, odunu bu şekilde toplayabiliyoruz. Su içme olayı.
Girdiğinde su falan içme herhalde kendi otomatik. Bilmiyorum, emin değilim. Su içme kesin vardır ama. E, aa bak, evimizin dışına bir tane yanlış bir şey yapmışız. Gördünüz mü arkadaşlar? Aslında mantıklı bir şey yapılabilir evin üstüne de bu şekilde. Craft'e gelin, şunu ben bir çözeyim abi. Bunu buradan çözeyim. Tamam. Tamam. Çözdük. Şimdi bakalım başka neler bulabileceğiz oyunda, emin değilim. Bilmiyorum. İlk defa oynadığım için ben de. Bu arada tabii ki sunucunun iki yüz doksan iki yüz seksen yani toplamda üç yüz milisaniye falan gecikmesi var arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Bu arada evimizin y-, konumunu muhtemelen kaybederiz. Çünkü mini haritada şu anda evimizin konumu görünmüyor. Şurada mini haritada yaprak gibi bir şey var. Nedir onun bilmiyorum. Bir toplayalım. Yani böyle haritada şeyler var arkadaşlar. Bunları toplayacağız. Böğürtlen mi? Yemek için herhalde bunlar toplanacak diye düşünüyorum. Toplayalım. Envanterimize geldi mi ki? Ne ki bunlar? Mesela bu ne? Hiç yazılmazı da görünmüyor. Muhtemelen benim, e, tabletimle alakalı bir durum var arkadaşlar. Emin değilim ama şurada mantar var mesela. Mantar toplayalım. Şunlara bir bakacağız abi. Bunları tek tek ne olduklarını çözeceğiz. E, benim tabii ki şeyde sıkıntı var. Muhtemelen tablet, yani tabletimle uyumlu mu değil, görseller yanlış mı görünüyor emin değilim arkadaşlar. Ama evimin konumunu kaybetmemem için benim evin konumuna bir tane bir şey yerleştirmem lazım ki, ya da evde bir kere uyumamız lazım ki evin konumunu bulabilelim tekrar arkadaşlar. Emin değilim. Şu an eve geldik ama yatak falan zaten yapamayız. Yani evin konumunu kaybederim diye düşünüyorum. Taş falan toplayabiliyorsunuz. Buralarda taşlar var, odunlar var yerde. Mesela şu taşı toplayabiliyoruz. Taş. Şunu da alalım. Başka yani bir sürü bir şey yapılıyordur da arkadaşlar, inanın benim şu anda hani sadece oyunu ilk kez oynadığım için size tanıtmak için böyle bir video çekiyorum. Hani siz de oynayın, kurcalayın diye. Muhtemelen çok daha iyi şeyler, geniş şeyler keşfedilecektir muhtemelen. Şurada bir konum gibi bir şey var. Ben mi attım buraya konumu? Konumu ben atmışım yanlışlıkla. Bir bakalım. Bu dünyada neler bulacağız? Şu böğürtlen herhalde. Aynen, bunlar böğürtlen hemen hızlıca yenebilir. Ya da bunlardan lif de toplanabiliyor. Şöyle yiyorsunuz, açlığınız falan gidiyor arkadaşlar. Ama pişirdiğiniz şeylerle açlığınızı daha hızlı giderebiliyorsunuz. Mesela e, craft, craft edelim. Mesela şurada, aa bak yatak matak, bu nedir? Yatak mı? Bilmiyorum, emin değilim.
Ha bak burada işte çalışma masaları falan varmış. Bunları işte evinizdeyken yaparsanız mesela yatağı falan herhalde konumunuz otomatik olarak işaretlenecek. Yani evinizin konumu otomatik olarak mini haritada görünecektir. Şu anda mini haritada konumuz, ev, evin konumu görünmüyor. Şimdi mesela bir tane yatak yapmaya çalışacağım. Bakalım arkadaşlar, yani yatak yaptığım zaman evimin konumu işaretleniyor mu? İşaretleniyorsa evimizi haritada gezerken bir daha kaybetmeyiz diye düşünüyorum. Şöyle bir evimizin içine girelim. Mesela buraya bir şeyler, mesela şu yatak mı emin değilim ama craft et dediğimde bir şey craft ediyor. Anlamadım, çözemedim. Bunları hep öğrenmek lazım arkadaşlar gerçekten. Bunu alabiliyor muyuz? Craft'i mi durdurdum ben, ne yaptım? Bir şey yaptım ama anlamadım. Ee, oğlum ne yaptığımızı bir anlayabilsek işte arkadaşlar. <laughs> Bu yatak mı mesela? Şurada çalışma şeyleri var. Demir gerek, odun gerek. Bu ne? İsimleri de yazmıyor. Muhtemelen benim tabletimle alakalı bir şeydir arkadaşlar. Yani emin değilim ama böyle çalışma istasyonları falan var. Odun lazım. Mesela buna şu neyi? Sandık. Bu neyi? Yani her neyse arkadaşlar, yani sizler kurcalayıp çözersiniz diye umuyorum. Oyunu beğenip beğenmediğinizi de yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. iOS bilgisi yok. Şu an Android'de sadece arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.